Efendim Tirmizi ve Beyhaki rivayet etmiş. Daha başka kaynaklarda da var. E, Atiye Es-Sa'di radıyallahu e, anh'tan La yeblugul abdu en yekune minel müttakin hatta yeda ma la bihi ma la be'se bihi hazeren lima bihi el be's. Bir daha okuyalım. La yeblugul abdu en yekune minel müttakin hatta yeda ma la be'se bihi hazeren lima bihil be's. E, manası şöyle: kul müttakilerden olma derecesini kazanamaz, oraya ulaşamaz. Ki, mahsur olmayan, be's olmayan şeyi efendim acaba bir mahsuru var mı diye korkup terk edecek bir zihniyete sahip olmadıkça, sakınan bir insan durumuna gelmedikçe müttakilerden olamaz diye buyuruyor Peygamber Efendimiz. Şimdi müttaki sözünü duymuşsunuzdur, takvayı duymuşsunuzdur, takva ehli insan sözünü duymuşsunuzdur. Bu Kur'an-ı Kerim'de çok geç, geçtiği için duydunuz belki. Belki vaizler çok söylediği için. Efendim, e, takva çok güzel bir sıfat e, ve insanın sahip olduğu varlıkların, manevi varlıkların, sıfatların en başında gelen bir şey takva. E, ve libâsü takva zâlike hayır. Takvaya insanın sarılması, bürünmesi, takvaya sahip olması lazım. Takva ne demek? Sakınan bir kul, günahlardan, tehlikelerden, ahirette kendisine zarar verecek şeylerden sakınmak demek. Kul böyle oldu mu ona takva ehli diyoruz. Müttaki kul diyoruz. Müslümanın böyle olmasını Kur'an-ı Kerim'in pek çok ayetleri emrediyor. Yani aman dikkatli bir kul ol, sakınan bir kul ol, efendim kendini günahlardan kollayan, koruyan bir kul ol diye ayetlerde böyle emrediliyor. E buna e, ulaşmak için insanın tabii canı istese de bazı şeylerden kendisini tutması lazım. Frenlemesi lazım. Nefsinden e, her arzusunu yerine getirmemesi lazım. Ölçmesi lazım. Eğer şeytanın ve nefsin kendisine yap dediği, telkin ettiği şey güzel değilse oradan vazgeçmesi lazım, uzak durması lazım, fren yapması lazım kendisine, arzularını engellemesi lazım, kendisine sahip olması lazım. Tabii e, böyle yaptığı zaman günahlara bulaşmamış oluyor, günahlardan uzak durmuş oluyor. Allah böyle kulları çok sever. Hem dünyada mükafatlandırır hem ahirette. Dünyada keramet sahibi yapar. Yani erenlerden olur insan, evliyadan olur böyle bu duyguya sahip oldu mu Allah'ın sevgili kulları arasına girer. Ne kadar güzel. Efendim ahirette de cennetine girer. Allah'ın nimetlerine erer. Mükafatlarına mazhar olur. Efendim e, güzel e, bir e, e, işte, yüksek bir derece bu müttaki olmak. Bunun için tabi ya bunun mahsuru yoktur yapayım, bunun mahsuru yoktur yapayım diye düşünmek var. Efendim bazen de insan ay pek iyi bilmiyorum ama ya mahsurluysa evet, belki mahsurludur, neme lazım? İhtiyaten ben bunu yapmayayım, ihtiyat olarak yapmayayım demek var. Hangisi doğru? Pervasız hareket edip de mahsuru yok canım de, diye derken diye diye efendim günaha bulaşmak, efendim hatalı işi yapmak doğru değil. Efendim ihtiyat edip de canım bak işte okuduk kitapta sonunda olabilirmiş, mahsuru yokmuş. İyi ama ihtiyat etti. İşte o ihtiyat etmek daha iyi. Çünkü ihtiyatta günaha bulaşmamak garantisi var. Pervasızlıkta efendim günaha bulaşma tehlikesi çok. Günahta bir insan günah işledi mi cezası var. Efendim e, ahirette hesabı var. Allahu Teala Hazretleri bilmiyoruz ki neden dolayı insanı cezalandırır, neden dolayı efendim e, affeder mi, affetmez mi bilmiyoruz ki. Belki affeder, belki affetmeyecek kadar kötü bir şey olarak kabul eder. Belki cezalandırmayı murad eder. Allah bizi affettiği kullarından eylesin. Ne yapacağız? Yani bir beis olmayan e, şeyi, e, yani pek zararlı olmayan bir şeyi ihtiyaten belki zararlıdır diye terk etmek daha iyi. Tereddüt ettin mi? Kesin olarak mübah olduğunu bilmiyorsun, helal olduğunu bilmiyorsun. Tereddüt, tereddüt ettin mi sakınırsın. İşte böyle bir beis olmayan şeyi belki beis vardır diye sakınmak, yapmamak, ondan çekinmek tavsiye ediliyor bu hadis-i şerifte. İnsan o zaman müttakiler sınıfına girer, müttakiler derecesine vasıl olur. Allah'ın erenleri, sevgili kulları durumuna gelebilir. Öyle yapmazsa da günahlara bulaşır. Bu mertebeye er- erişemediği gibi işlediği günahlardan dolayı da cezalara çarptırılma durumuna düşebilir tabi. Demek ki ihtiyatlı olmamız lazım. Bizim yolumuz da zaten sevgili dinleyiciler, yani bizim yürüdüğümüz, hocalarımızdan gördüğümüz bu tasavvuf, takva yolunda yani e, şey ihtiyat yoludur. İhtiyata riayet ederiz, ruhsatlarla değil, azimetlerle amel ederiz. Fetvadan ziyade takva yolunda yürürüz. Bir fetva yolu var, bir takva yolu var. Biz ihtiyatı tercih ederiz, neme lazım diyerek. Büyüklerimiz bize, bize bunu öğütlemişler. Neden? İşte demek ki bu gibi hadis-i şerifleri bildiklerinden biz sağlam yolda yürüyelim, Günaha batmayalım, bulaşmayalım, düşmeyelim, ayağımız kaymasın diye tehlikeli yerlere bizi yanaşlar, öyle terbiye etmişler. Allah onlardan razı olsun, o evliyaullah büyüklerimizden razı olsun. Nur içinde yatsınlar. Şu mübarek cuma gününde zaten insanın büyüklerine, geçmişlerine dua etmesi lazım. Allah cümle geçmişlerimize rahmet eylesin. Hele bizi böyle Müslüman yetiştiren hocalarımıza, mürşid-i kamillerimize Allah büyük dereceler ihsan eylesin. Nurlarını, sürurlarını, mükafatlarını e, ziyade eylesin. Cuma gününde büyük mükafatlara erdiriyor Allahu Teala Hazretleri vefat etmiş kimseleri de. Bizleri de sevdiği kulları zümresine, müttaki kulları zümresine dahil eylesin. İmanı sapasağlam, apaçık, pırıl pırıl olanlardan eylesin. Sevdiği kul olarak yaşamayı nasip eylesin muhterem kardeşlerim. Huzuruna sevdiği kul olarak varalım, mahcup olmayalım. Allah bizi mahşer halkına mahcup etmesin, hacil etmesin, yüzü kara etmesin. Efendim böyle e, sevdiği kul olarak yaşayıp, e, sevdiği kul olarak ölüp, sevdiği kul olarak divanına varıp, sevdiği kul olarak sevdiği kullarla beraber cennetine girip cemaliyle müşerref olmayı cümlemize lütfuyla, keremiyle ihsan eylesin. Cümlemize nasip eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Aziz ve sevgili Akra dinleyicileri.